Merhaba. Bu videomuzda stok kartımızı nasıl sileceğiz onu göreceğiz. Daha doğrusu hareket görmüş ya da görmemiş stok kartlarımız üzerinde ne işlemler yapabiliriz silme ile alakalı onu göreceğiz. Her zamanki gibi stok kartına geliyoruz. Buradan ara yapıyoruz. Silmek istediğimiz stok kartını arıyoruz. Evet, böyle bir stok kartımız var. Arko krem. Bunu silmek isteyelim. Şurada görüyorsunuz ki mevcut bakiyesi gözüküyor stok kartımızın 350. Kartımızın içine girdiğimiz zaman evet 350 bakiyemizin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir stok kartımızda hareket var. Harekete girdiğimiz zaman da burada bir alış faturası görüyoruz. Dikkat ederseniz. Şimdi stok kartımı silmek istediğimde sile basıyorum. Program diyor bu kart işlem görmüş, silemezsiniz. Yani silinmesi mümkün değil bu kartın. Dolayısıyla da silebilmemiz için bu kartın içerisindeki hareketleri boşaltmamız gerekiyor. Peki hareket görmemiş bir stok kartını bulalım. Onu çizelim. Mesela şuna bakalım. Evet, bu stok kartımızın gördüğünüz gibi giren çıkan 0. Bakiye de aynı şekilde harekete baktığımız zaman hareket de yok. Bu stok kartımızı sil dediğimiz zaman emin misiniz diyor program. Evet, bastığımız zaman stok kartımız silinmiş oldu.